Selamlar, yani yeni kalktığım için sesim biraz tuhaf gelebilir artık, onun kusuruna bakmayın. Bu videoda sizlere gelen bazı haberlerden bahsedeceğim ve bu haberler Doctor Strange iki için spoiler içerecek. Anlatmak için heyecanlandığım en büyük haberlerden bir tanesi ise Wanda'ya ne olduğunun açıklanmış olması. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki Doctor Strange iki maalesef büyük eksiklikleri olan bir filmdi. Arkadaşlar karakterlerin gelmesinden bahsetmiyorum bu arada. Maalesef film açısından da eksik bir filmdi. Fakat bazı büyük kanallar var ki benim de severek takip ettiğim kanallardı bunlar. Öyle övüyorlar ki ben anlayamıyorum. Nasıl bu kadar övebiliyorlar gerçekten anlamak çok zor ama biz pek de bulaşmadan videoya devam edelim çünkü onlara birazdan değineceğiz zaten. Doctor Strange iki filminin sonunda Wanda artık o kadar çok şey yaptıktan sonra çocuklarına karşı aslında bir anne olmadığını, artık bir canavara dönüştüğünü fark ettikten sonra kendini öldürme kararı almıştı Darkhold'larla beraber. Darkhold'ları ve de kendisini bir enkazın altında bıraktı. Spoiler inceleme videomda söylemiştim ki bence Wanda ölmedi. Halen daha bu konuya devam ediyorum çünkü orada bir kırmızı ışık falan çıkmıştı. Wanda'yı oynayan oyuncu Elizabeth Olsen'ın yaptığı açıklamada Wanda'ya ne olduğunu açıklıyor, hemen ondan bahsedelim. Elizabeth Olsen'a Marvel ile olan sözleşmesinin uzatılıp uzatılmama ihtimali sorulmuş. Elizabeth ise ne zaman bir filmde yer almamı isteseler uzatmayı imzalıyorum. İlk seferinde çok kısa bir tane imzalamıştım. Bu yüzden her seferinde yeniden düzenleniyor. Bu seferkinde bir son olduğunu zannetmiyorum demiş. Elizabeth Olsen bile karakterinin öldüğüne inanmıyor yani arkadaşlar. Doğal olarak zaten Wanda'nın bir enkazın altında kalıp ölmesi pek mantıklı olmazdı. Bugüne kadar sevdiğimiz karakterler olan Black Widow, Iron Man vesaire vesaire gibi karakterler bize harika bir şekilde veda ettiler. Ama Wanda enkazın altında kaldı, öldü ya denecek bir karakter değil bana kalırsa. Bu yüzden de orada ölmedi kendisi. Ben zaten ölmediğine emindim ama bazı insanların kafasında sorular vardı. Bence Wanda öldü ya falan diyorlardı. En azından onlar için böyle bir şeyin açıklanmış olması çok iyi oldu. Wanda'nın dışında bahsetmek istediğim bir şey daha var, o da Sam Raimi hakkında olacak. Sam Raimi'ye Multiverse of Madness'ın uzun bir versiyonu var mı veya yok mu tarzında bir soru sorulmuş. Sam Raimi de şunları söylemiş. İlk versiyonun uzunluğu iki saat kırk dakika gibi bir şeydi. Ve ayrıyeten filmin çıkmasına yakın bir zamanda yeniden çekim yapmamıza rağmen filmin süresi yavaş yavaş kısaldı. Ek olarak yeniden çektiğimiz sahneleri dahi çıkarttık. Bu yüzden filmin süresi iki saat beş dakikaya kadar düştü demiş. Arkadaşlar bu nasıl bir şey bilmiyorum ama bildiğiniz Marvel yeniden çektiği sahneleri filme koymamış bile. Bildiğiniz o sahnelere gereksiz emek ve para harcanmış. Demek ki filmden çıkartılan büyük bir kısım var. Sam Raimi'ye çok karışılmış olmalı diye düşünüyorum ben. Sony Spider-Man zamanında Sam Raimi'ye çok karışmıştı ve ortaya kötü bir film çıkmıştı. Aynısı Doctor Strange ikide de oldu. Ama ben size bu filmin böyle olabileceğini söylemiştim. Ben bunu demiştim. Demek istemiyorum. Onu yine gidip o büyük kanallar yapsın. Biz ego yapmamaya çalışalım arkadaşlar. Biz kendi çizgimizde, samimiyetimize devam edelim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.